Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6 oynayacağız arkadaşlar. Bugün CS 1.6 oynayacağız ama CSGO falan da gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda birisi mikrofon sesimin ayarını yükseltmemi söylemiş. Benim mikrofonumun ses ayarı şu an %100 diye tahmin ediyorum. Bakmadım. Olmadı mikrofona daha çok yaklaşmayı deneyebilirim. Arkadaşlar gerçek oyuncularla oynamıyorum. Botlarla oynuyorum şu an CS 1.6'yı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani like atarsanız sevinirim. Atmak zorunda değilsiniz. Atarsanız sevinirim. Mutlu olurum yani. Oha. Aa, botlar. Kolayda mı açmıştık? Ya, yanlış hatırlamıyorsam en kolayda açmıştım. Easy. O yüzden çok güçlü değiller. Tamam, bomba patlayacak. Kaç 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 kaç. Ha, tamam. Şuradan hemen. Evet, boşuna para harcadık tabanca. Bir tane de yelek alayım bari. Şuradan hemen gidelim. AK-47'mizde. Arkadaşlar like atarsanız bir de abone olursanız sevinirim. Kanalınız yeni. Ben FNAF videosu çekmiştim. Birisi CS videoları çek demiş. CSGO mu olduğunu anlayamadım. O yüzden CS 1.6 çekiyorum. CSGO var bende ama şu an çekmedim onu. Tamam, teker teker. B'ye kuralım bence. B'ye kuralım. Oo, özür dilerim. Pardon. Aa, canıma bakın. Arkadaşlar olamaz. Canım 31. Olamaz. Ne yapacağım ben? Bu can çok kötü bir can. Ne diyoruz biz ya? Ben A'ya kurayım en iyisi. B dolu. O. Canım yok. Öleceğim galiba. Reloadlamam lazım. Tamam. Şuradan hemen gidelim arkadaşlar. Birisi de videolarını 15 dakikadan uzun yap demiş. Yaparım. Bandicam 10 dakikayla kısıtlı. Ben 10 dakika video çekeceğim. Sonra durduracağım. Tekrar 1 dakikadan başlayacağım. Montaj programımla birleştireceğim.
Herkes buradan gitti. Hadi buradan gidelim. AK-47 var benim. Arkadaşlar o videoya 10 like gelmiş. O şey korku oyunu oynadığım oyuna 10 like gelmiş. Onun en zoruyla oynayabilirim ama o videonun 15 like olması lazım. En zorunu oynayıp altıma yapabilmem için. Yani 15 like gelmesi lazım. O videoya 15 like geldiğinde arkadaşlar her şey 11'de oynayacağım o korku oyununu. Bunu kurduk. Buraya çıkmayı genelde sevmiyorum. Hep tarıyorlar beni çünkü. Şimdi o mouse'a yanlışlıkla ters döndü mouse'a. Oha lan vurdum. OP'ye. Mikrofonum bir dakika. Mikrofonum yani cızırtı. Aa, öldük. Ha, bizde de yine var ki. <laughs> Arkadaşlar mikrofonum cızırtı azıcık yapıyor. Sizi rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Mikrofonu da yeni aldım. Çoğunluk buradan gidiyor. Tamam. Klavye mouse sesiyle Minecraft falan çekmemi isterseniz onları da yaparım arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Bana söyleyin. Yorumlarda yazın. Her videoyu yaparım. Lan acayip kolsuzum ya. Aa. Nasıl vuramadım ben onu? Nasıl vuramıyorum ben onu? Allah. Şeytan diyor çıkart kafanı tara hepsini şöyle şöyle. Böyle böyle. Ama şimdi teröristim ben. Neyse. Hemen bombayı kuralım. Kurduk. Korktum la şey sandım. Kamper sandım. Buraya niye çıkamıyorum ben? Allah Allah. Heh. Ben burada pusacağım. Aa, lan maç bitmiş ne ara? Görmedim ki ben bir şey. Bak şimdi.
Meow. Şimdi orayı bir flash banglayalım. Tamam, bize işlemesin. Şöyle bir tane de sis atalım. Sisleyelim. Dur. Allahu Ekber. Aa, canıma bak. <laughs> Ya neden şu canım sürekli 31 kalıyor? Arkadaşlar videonun şifresi bence 31 olsun. <laughs> Canım iki kere 31 kaldı ya. Oğlum sen tek başına buradaki herkesi ekledi. O da CS 1.6 hile videoları falan gelmesini istiyorsanız like atın. Ama ben hile yapmayı bilmiyorum yani, başka YouTuber'lardan alacağım, onu da söyleyeyim. Ne yapayım abi, hile yapmayı bilmiyoruz ki. Fakirim. Yani fakirlikle alakası yok, yapmayı bilmiyorum. Bilsem yaparım. Ama yapsam bile dandik gubidik bir şey yaparım yani. Dandik gubidik bir şey. Oho, maç çok kolay oluyor be. Ulan ilk CS 1.6 oynadığım gün aklıma geliyor be. Ne kadar şeydim böyle. Oğlum nasıl mermi alınıyor lan? Nasıl silah alınıyor? Nasıl silah satın alma yerine gidiyoruz? Bir de bot gibiydim. Şöyle oynuyordum oyunu. Oyunu böyle oynuyordum. Adam geliyordu böyle sıkıyordum falan. Değişik oynuyorum. Oğlum kafana çarptı. Senin o kafana var. Şu öndekinin kafasına çarptı. Oğlum ben niye silahlarımı attım? Lan ne oluyor? Ya hangi tuşlara bastım ya? Bak şimdi buradan 1000 tane adam çıkacak, bizi tarayacak. İzle. Botların sıktığı adamlardan kan çıkıyor. Bizim sıktığımız adamlardan niye kan çıkmıyor? Bombayı buraya kuruyorum. Kimse bulamaz. Ha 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 ha. Bu arada Garry's Mod videoları falan da çekebilirim. G mod mudur nedir? Onda FNAF modları falan var bende. FNAF Maniac'ın modlarını indirdim ben de. Ulan her oyunumu falan böyle bir YouTuber'dan çalıyorum var ya. Çalmıyorum da yani, ödüm çalıyor bir şeyim yani. Yani böyle alıyorum yani. Ulan keşke, ulan bir dakika. Ulan keşke şu merminin yanına bir ekleseler ya. Ben bütün tuşları birbirine karıştırdım. Allah! Kimse ölmedi lan. Şöyle kafayı çıkartıp tık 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 tıksam iki kişi gitti. O oğlum bomba patlıyormuş. Korktum ya. Havaya uçtu. O 600 yeah. Bak mesela şimdi Videonun süresi 9 dakika oldu ya. Şimdi videoyu kapatacağım, tekrar açacağım. Montaj programımla birleştireceğim. Sonra öyle yapacağım. Orada sonra böyle yapacağım falan öyle yani. Şimdi buradan devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyor. En son burada kalmıştık. Videoyu birleştireceğim yani. Aa! Korktum lan. <laughs> Oğlum FNAF oynuyormuş gibi hissettim kendimi. <coughs> Jumpscare atar gibi buradan geldi vaa diye. Taradı beni psikopat özürlü. Deli midir nedir? Daliloy daliloy destane. Ne diyorum ben ya? Mesela bak şimdi videonun süresi kaç dakika oldu? 9'a 1 ekle 30 yok lan o yalnız 10 dakika falan ya aman. Onu mu hesaplayacağım bir saat ben? 15 dakika yaptım. Ben harbi salağım ya. Bombayı çözemediniz ki yine biz kazandık ya. Aa, başladık lan. La benim telefonum niye açıldı? Telefonum mu eklendi la benim? Ha yok tamam. 15 dakika yap demişti bir tane arkadaş videoları. Şimdi Bandicam 10 dakika kısıtlı. Az önce 10 dakika oldu. Buradan da bir 10 dakikada 20 dakika olmaz yok. 15 dakika yaparız. Sizin yorumlarınıza göre hareket ediyorum vallahi, ben de ne yapayım. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Dır! Adam var mı? Bunlara adam denmez ki. <clears throat> Türk askeri denir. Bize de terörist denir. Yeri tarıyorum mesela, baksana. Teröristler salak. Aa, la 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 la. Ama bunlar sanki bir tık daha salak gibi. Bela baba bu. Niye aynı kıyafeti gibi? Aa. Aa, arkadaşlar 35'ten 4 çıkartın. Canıma bakın. 35'ten 4 çıkarttım. Mük. Mük rakam. Mük mük. Şimdi onlar benden bir 4 çıkartacak. Mermi yetmez. Aa, mermime bakın. Hayır hayır. Mermi eyvah. O patladık. Yeee, kazandık 8. Hadi teröristler 10 olsun. Öyle videoyu bitirek. Mama mama miyav miyav. Hep B'ye gidiyorum çünkü B'ye hep en az adam geliyor. Hadi lan bu sefer A'ya kuracağım. Yani azıcık da olsa bir aksiyon olsun.
Oğlum ben mermi almamışım. Ay kafamı. Oho, 30 kurşunla ne yapacağız biz? Oho. Aa, tek yedi lan ikisi de. Çünkü kafalarına sıktınız. Silahlarını çalak. Mermim yok. Çal çal bunu çal. Üf, mermisi güzelmiş abi. Mermisi güzel. Aa, bomba attım lan. Eyüp'üm mermiyi attı. Eyüp'üm benim. Niye mermi atıyorsun Eyüp'üm? Ulan CSGO'da bombayı kurunca 300 lira para veriyor. Burada kurunca bir kuruş para vermiyor. Ayrımcılık var, ayrımcılık. Ben CSGO videosu çekeceğim arkadaş. Bu ne? Nedir ya? Ayıptır, günahtır. Aa, kazandık ye. Aha, beleş. Win, beleş win. 14 yapak. Şöyle alak. 82, 84, 83, 85, 83. Tamam. O shit. Olun lan. Olun lan. Olun lan. Kör olun lan. Görmeyin lan. Zaten gözünüz yok adam gibi. O da olmasın lan. Hı? Hayırdır lan? Kral ne yapıyorsun abi? Niye duvarı tarıyorsun? Adam aa! Ben o AK'yi alacaktım ya. Orada birisi yok. Burada da birisi yok. Burada birisi var. Aa! Enayi. Ölsene peze. Aa! Çok korktum. Adam var mı? Adam var mı? Yok, adam adam yok. Biz zaten adam değil. Aman ben ne diyorum ya. La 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 la. O video galiba 15 mi 16 mı ne dakikalar oldu ama 14 de olmuş olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Bak mesela CSGO'da şuralar dolu. Değil mi? Aa! Bana sıkıyorlar. Değil mi diyorum, bir de adamla bir de sohbet etmeye çalışıyorum ben. Ben iyice psikopat ol. Ah be, düştük. Ben iyice psikopat olmaya başladım ha. Ne bakıyorsun lan? Vurmasana oğlum. Ayıp ayıp. Ne vuruyorsun lan senden büyüklere? Mermisi bitti enayinin. Neyse ya, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Mermi alalım da.
Neyse arkadaşlar, oyunu da sattık. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani abone olursanız çok mutlu ederim ve kanalım büyür ve herkes videolarınızı görür. Like atarsanız da beni motive edersiniz ve ben motive olunca daha hızlı video atıyorum. Yani bir günde iki video atıyorum şu an. Yani sabah bir tane video attım. FNAF Source oynadım. FNAF Sister Location falan da oynayabilirim ya da FNAF ya da FNAF 2, FNAF 4 falan. FNAF 1 benim monitörle uyumlu değil. FNAF 3 de oynayabilirim. Yani siz ne isterseniz Minecraft'ta oynarım. Hatta VirtualBox sanal makine bir şeyleri de yapabilirim. Craft Rise, Son Oyuncu, CSGO, CS 1.6, FNAF Open Source, her şey var ya bende yani. Bir GTA 5 falan yok, neyse. O kadar. Şey de var, Need for Speed Underground 2 de var. Neyse. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.